Seç.
Anne oradan seçmeyeceğim.
Kart seç.
Buradan seçeceğim.
Ne çıktı? Bana göster. Hangisini seçtin?
Bu.
Bunu mu seçtin? Ver bakayım ne yazıyor.
Hatta ben bunu seçeyim.
Bakayım.
Anne, anne ben bunu yapayım.
Yaşlı.
Yaşlı.
Ama o İngilizcesi bak.
Hı.
Arkasını çevir. Orada Türkçesi var. Evet, yaşlı. Yazabilir misin?
Yaşlı mı?
Yaşlı.
Anne ama ben yaşlıyı yazacağım.
Ama o İngilizce.
Bana ne?
İngilizce mi yazacaksın?
Evet.
Türkçesini de bari yanına yaz, olur mu?
Hayır, aşağıya yazacağım.
Türkçesini de yazacaksın mı?
Hı hı.
O yaşlının neyi? İngilizceden değil mi?
Evet.
Şimdi çevir.
Yaşlı.
Çevir bakalım. Bak, yaşlı. Aynısını yazabilir misin?
Hı hı.
Yazdın. Harikasın. Neymiş?
Yaşlı.
Evet, görüşürüz.
Yaşlı.
Yaşlı.